Başbakan Davutoğlu çözüm sürecinin milli bir proje olarak başladığını ve bu şekilde de tamamlanacağını söyledi. Çözüm sürecinde bazı kesimlerin kara bir dönem başlatmak istediğini, Hakan Fidan'ı hesaba çekmeye çalıştıklarını ifade eden Davutoğlu, Türkiye'ye yürüyerek gelen herkese de kapılarının açık olduğunu söyledi.
Hakan Baba'ya kimse yamuk yapamaz. Hakan Baba yaman. Bayağı gayret etti. Yani bazı yerlerde Allah muvaffak etti, bazı yerlerde muvaffak olmadı ama Allah için çok gayret ettiğini gördük yani. Geceli, gündüzlü, var gücüyle gayret etti. Telaş etmez. Osmanlı'da ilk akınını yapıyor, durduruyorlar. İkinci akınını yapıyor, durduruyorlar. Üçüncü akında küt düşüyordu. İstanbul'da öyle alındı. Hemen birinci akında netice alamadım diye o ümitsiz olmaz. Bu Osmanlı geleneğidir. Şimdi ikinci akına <laughs> başladı. Üçüncü akında Allah'ın izniyle düşürecek. Devam. Devam. Aslanlarıyla devam.
İnşallah.
İnşallah. Fatih Sultan Mehmet diyor ya, bir türlü düşüremiyoruz İstanbul'u diyor. Hocasına Akşemseddin'e olmayacak mı yoksa diyor. Bak hadislerde diyor Mehdi düşürecek diyorlar diyor İstanbul'u. Ben çekilsem mi acaba diyor. Akşemseddin sakın diyor. Devam edeceksin diyor. E o zaman ne zaman olacak efendim diyor yani. <laughs> Bayağı uğraştık olmuyor diyor. Akşemseddin istihareye yatıyor. İstihareye yattı derken uykuyla uyanıklık arasında bir hal vardır. Ne derler ona? Yekaza hali, evet. Aynı şu uyanıklık şeklinde oluyor ama uyku halinde oluyor. Aynı bu dirilikte. Hızır Aleyhisselam selamun aleyküm diyor, geliyor. Hızır'a soruyor ne zaman olacak diyor. Şu gün şu saat düşecek İstanbul diyor. Fatih Sultan Mehmet'e müjdeyi verince Fatih Sultan Mehmet'in tüyleri diken diken oluyor. Yeniçeri kendini kaybediyor. Bir bastırıyorlar. Ya Allah Bismillah, tak İstanbul fethediliyor. Şaşmaz. Kaderdeki gün saat belli. Şimdi aynı olaylar oluyor. Bu ikinci <laughs> akın, üçüncü de düşürecek Allah'ın izniyle. İnşallah. Ama üçüncü akında Mehdi olacak, onu söyleyeyim.